Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Cosmetica'dan sipariş nasıl oluşturulur sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Ee, sepetimize ürünümüzü ekledik. Bakın burada görebiliriz ee, ürünümüzü. Ardından alışverişe devam etmek için e, istediğiniz şu butona tıklamanız gerekiyor. Zaten alışverişinizi tamamladıysanız sepete gelip devam et butonuna basıyorsunuz. Devam et butonuna bastıktan sonra açılan pencerede giriş yapmanız, giriş yapabilecek bir hesabınız yoksa üye olmanız veya Facebook ile giriş yapmanız isteniyor. Üye olmadan da devam edebilirsiniz. Onun için de elektronik posta adresinizi yazmanız isteniyor. Bunları yaptıktan sonra sizden teslimat bilgilerini istiyor. Teslimat bilginizi girdikten sonra ödeme seçeneklerinden kendinize uygun ödeme seç- şeklini seçiyorsunuz. Ödemenizi gerçekleştirdikten sonra siparişin sizlere ulaşmasını bekliyorsunuz. Aşamalar bu şekilde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.